Evet, bir önceki videom birazcık yarım kalmıştı. Ama şöyle özetleyecek olursam, yine altını çizecek olursam, anda kalmak arkadaşlar ilk adım için ve hayatın her anı için çok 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 önemli. Anda kalmayı deneyimlediğinizde bunun her daim bir tık aşaması olacak ve bunu hayatınıza kattığınızda göreceksiniz kesinlikle. Hem farkındalık, hem hayat kaliteniz, yaşam kaliteniz, kendinizle olan ilişkiniz, etrafınızla olan ilişkiniz, her şey dönüşecek. Bunun aksi mümkün değil. O yüzden şimdilik kendinize adamayı seçerseniz çok güzel olur. Kendinizi anda kalmaya ilk adım olarak adayın. Zorlanıyorsanız notlar alın. Zorlanıyorsanız seslerinizi kaydedin ve o kayıtları dinleyin. Belki telefonunuzun melodisi olarak kaydedebilirsiniz. Size hatırlatacak yeni sistemler keşfedebilirsiniz, bulabilirsiniz. Keyifli olacak. Her zaman oyun olmasını da hatırlayın. Hiç zor olmak zorunda değil. Her şeyi bir oyuna çevirebilirsiniz. Bu hayatın olduğu gibi, hayat da bir oyun olduğuna göre biz de oyuncular, biz oyuncular, oyunu kuran, yönetici, rejisör, izleyici, sahnenin ta kendisi, tiyatronun ta kendisi olduğumuza göre istediğiniz oyun, istediğiniz sınırlar içerisinde ya da istediğiniz sınırsızlıklar içerisinde kurabilirsiniz. Bunun için ne gerekiyorsa yapın lütfen. Yapın kendiniz için, önce kendiniz için ve sonrasında göreceksiniz ki zaten kendiniz için, kendinizi içten beslemeye başladığınızda o bir yerden sonra taşacak, taştıktan sonra artık bize geri dönüşecek. Ama siz orayı doldurmadan bize geçiş yapamazsınız. Geçmeye çalışsanız da o yalan olur, kalitesiz olur, kalitesi eksik kalır. Yani olmaz, olamaz. Önce kendinize beslemeyi, önce kendinizi gerçek anlamda doyurmayı, bu bencillik, başkasına alıp çalma falan gibi şeyler asla değil. Önce kendinize sevgi, önce kendinizin içsel olarak değerini artırma, değerinizi artırmak, kendi değerimizi, kendi hak ettiğimize inandığımız inançları artırmak. İşte o bir şu ışık seviyesine geldiğinde <laughs> ya da şuraya geldiğinde, yani önce kendi bardaklarımızı doldurmak, önce kendi bedenlerimizi doldurmak, sonrasında artık taştığında doğal olarak, akışta olarak, dişil enerji olarak zaten su yolunu bulacak. Gitmesi gereken yeri bulacak. Evet, bugünlük bu kadar. Kocaman sevgiler. Yine denizimi göstermeden olmaz. Canım denizim, varlığın için şükürler olsun. Belki bir gün de şükür videosu yapabilirim. Evet. Teşekkürler ve biraz daha lütfen.